Aman olan iki kilo balık ha size.
He he.
Küfür etmeyin lan. Baba iki kilo.
Hadi sarı kız. Hadi görkem. Kara kız gel.
Gitme, gitme, gitme.
Oralarda ne işin var senin? Orada işin yok. Gel bakalım.
Abi takılma da biraz sıkıntılı.
Ana.
İki kilo ya. Oynaşma. Oo. Maşallah, hadi bakalım. Gel gel gel. Gel babana gel gel.
Ayağın arası.
Koy ver bakayım.
Hadi oğlum şu resimleri bir çekek bakalım.